Fış, fış, uyuyorum ya. Hmm, uyku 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 uyuyorum. Ha, ne oldu ya? Aa, uyanayım bari. Sabah olmuş. Mis gibi bakayım camdan. Oo, sabah olmuş gerçekten de. Güzel bir kahvaltı yapayım hadi bakalım. Hadi bakalım güzel bir kahvaltı yapalım. Oo, elimi yıkayayım önce, yüzümü yıkayayım. Fış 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 fış. Fış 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 fış. Fış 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 fış. Güzel çitliyim. Güzel çitliyim. Sağlıklı bir elma yiyeyim. Nam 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 nam. Oh.
Oyuncu Alaz, huhu, abone ol.
Oh, kahvaltımı yaptım, gideyim bir dışarıya bakayım. Oh, atım da buradaymış. Merhaba Düldül, nasılsın Düldül, iyi misin? Günaydın. Arka bahçeye bakayım, her şey yolunda, tamam. Anam, komşu var. Komşu mısırlarını suluyor. Merhaba komşu. Merhaba komşu. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Mısır mı suluyorsun? Vallahi helal olsun sana, iyi çalışıyorsun ha. Atın nerede ya? Atın vardı senin, ne oldu ona? İyi mi o acaba? He, çalışıyor musun? Burada ahıra mı koydun? Tamam, çok güzel, harikasın. Hadi bakalım mısırları aldı, satmaya gidelim. Hadi bakalım gidelim, arkadaşımıza verelim. Aa, ben de alayım birkaç mısır. Taşımama gerek yok herhalde. Sen taşırsın. Hadi ben de aldım, hadi. Yardım edeyim bakayım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim mısırlara. Mısırları vermeye gidiyoruz. Seni takip ediyorum arkadaşım. Götür, yolu sen biliyorsun. Huhu. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık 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 tıkı tık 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 tıkı tık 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 tıkı tık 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 tık. Ha, buradan mı gidiyoruz? Ha, metroya mı bineceğiz? Tamam. Metroya da binelim bakalım hadi. Ya atla binsem olmuyor mu metroya ya? Ama da atımı bıraktım bıraktım. Mısırı da aldım, geliyorum arkadaşım. La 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 la. Gidiyoruz. Çok mutluyum, çok mutluyum. Metroya bindik. Hadi götür bizi arkadaşım. Hadi bakalım aşağı şehirde, kasabadayız. Sür bizi, sür. Oo, sen metro sürmesini nereden öğrendin ya? Ha, geldik mi? Oo, geldik, tamam hadi bakalım geldik, ormana geldik. Köy evindeki arkadaşımın yanına geldik, mısırları vermiyor. Ha, tekne de varmış. Burası çok iyi aslında. Balık da tutulur ha. Köy evine geldik. Huu. Tam tatillik bir yermiş. Çok sevdim ben burayı arkadaşım. Uhu. Hadi mısırları götürelim bir an önce. Sonra da gideriz, sinemaya gideriz. Barbekü yaparız. Aa, burada zaten mangallar da pişiyormuş ha. Tık tık tık, merhaba arkadaşım. Kimse yok mu ya? Arkadaşım neredesin? Neredesin de neredesin? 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 Gel biz bunu buraya bırakalım. O sanırım müsait değil. Mısırları bırakalım içeriye. Biz gidelim hadi bakalım. Tamam, o gelince alır zaten ha. Bıraktım ben. Mısırı bıraktım. Hadi gidelim şimdi. Oo, buradan dur bir iki et alıp öyle gidelim ya. Barbekü yapıyorsun, bizi çağırmıyorsun. Neyse, eti aldım ben. <laughs> <laughs> O gelince kendine bir pişirsin. Arkadaşım bizi nereye getirdin ya? Nereye gidiyoruz bakalım? İzmir'e gelmişiz ya. Bu ne böyle, İzmir diyor ya. <laughs> İzmir'e geldik arkadaşım, İzmir. Hurra, İzmir'e gelmişiz. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar açar. Altın güneş orada sırmalar açar. Bozulmuş düşmanlar gel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Arkadaşlarım gelecek, mangal yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Mangal yapacağım. Gelin gelin gelin. Komşu hadi sen de gel. Ben gidiyorum mangal hazırlamaya. Hadi gelin bakalım burada. Oo, mangalımı da hazırlayalım bakalım buradan. Size bir tane güzel bir et yapayım. Bir tane de şundan biftek yapayım size. Güzel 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 güzel. Nasılsınız? İyi misiniz ya? Bir de hamburger burger yapalım. Şuradan sana bir ateş yakayım bir. Oh. Hoş geldin arkadaşım. İyi. Komşu sen de gel komşu, hadi. Otur şuraya çabuk çabuk. Size şimdi gitar şarkı söyleyeceğim ben. Hoş geldiniz canım arkadaşlarım. Ben bir çiftçiyim ve mutluyum. Mısırlarımı satarım. Oley oley. Şimdi size bir mangalları vereyim. Alın bakalım mangalları. Yemekler hazır, yemekler hazır. Hadi yemekler çıktı. Al bakalım, al al. Yemek al, yemek yemek. Uhu, karnınızı doyurun, karnınızı doyurun. Herkes yesin. Afiyet olsun. Hmm, sen de ye, sen de al şunu bakayım. Sen de şunu al. Oh. Hadi bakalım yiyin yiyin. Afiyet olsun. Oo. Nem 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 nem. Uhu, afiyet olsun. Yiyin yiyin yiyin. Oley. Afiyet olsun bakalım. Uhuhuhu. Arkadaşlar şehri su bastı. Sel oldu her yer. Hadi eve gidelim, eve eve. Ne oldu anlamadım ben ya. Eve gidelim eve. Tamam, evime bir şey olmamıştır inşallah. Aa, benim evim, ha evimde bir şey yok. Oh, çok korktum, çok korktum. Komşu bir şey var mı evde? Komşu komşu geliyorum ben. Yardım edeyim sana. Benim evde bir şey yok, tamam. Ha, Angela Dali'nin evine geldim arkadaşlar. Ona bir yardım edeyim. Aa, atını aldım içeri. İçeri al altını altını her şeyi içeri al. Hadi bakalım. Yağmur çok bastırmış ya. Küreye de alayım ben ha. Küreye de al. Bunları da alalım. Aç aç, ıslandık, kapıyı aç arkadaşım ya. Vallahi evime gidecektim ha. He. Islandım ıslandım, kapıyı aç kapıyı hadi. Komşu bizi ıslattın ya, şemsiyenin altına gireyim bari. Ha. Aa, bir kahve yap ya, kahve içelim bakalım. Ya ne oldu öyle, sel oldu ya. Evet ben de anlamadım, bir sel geldi, fırtına oldu, yağmur yağdı. Bekle elimi yıkayıp sana bir kahve hazırlayayım, dolaptan bir şeyler alayım. Ya komşu sorma ya, Allah Allah, ben de anlamadım ya. Üşüdüm ben, şu ateş yanmıyor mu ya? Bir şömineyi yaksana ya. Tamam şömineyi yakayım bakayım bayı. Hemen yakıyorum. Ha, televizyonu da açtım sana. Uf.
Aa, komşu kedi var. Iıı, şömineyi de yaktın, çok sıcak olmuş ya. Cıs, vallahi çok iyi oldum. Çok mutlu oldum ha. Dondurma mı? Sana dondurma getirdim. Aa, teşekkür ederim ya. Bir nam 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 nam. Harika olmuş komşu ya. Harika vallahi. Süper. Ay, çok sevdim ben bunu, sarılacağım dondurmaya. Harika olmuş. Nam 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 yiyeyim birazcık daha. Oo, harika olmuş. Komşucum ya, bu yağmur nasıldı? Ya ben de anlamadım ya. Çok değişikti ya. Ama olsun, üzülme bak, çok mutluyuz. Herkes, sorun yok. Anam, küçük bir çocuk geldi. Ona da bir dondurma verelim. Hoş geldin. Sana da bir dondurma. Al al. Sen de ye, sen de gel. Aa, sen de al dondurmayı ye, gel bakayım. Merhaba abla, ben de geldim dondurma yemeye. <laughs> Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar ya, çok çok mutlu oldum. Şimdi herkes dondurmasını da yedi. <laughs> Komşucuğum, bu televizyonu bir değiştir bakalım ha. Ne varmış şurada, dişçi. Benim dişlerimde sorun yok ya. İyi valla, dişlerimi her gün sabah öğlen akşam fırçalıyorum. Ha, Survivor bir şeyler diyor. Tamam, hmm, ben de oturayım. Komşu bir gitar çalsana ya, bir gitar çal bakalım ya abi. Ya müzik müzik söyleyebilirsin sen herhalde. Çiftlik sahibisin. Genelde çiftlikte böyle müzik söylüyorlar ama bilmiyorum. Sen söyleyebiliyor musun? Ben de pek söylemeye utanırım ama neyse, bilemedim şimdi. Ama dışarı çıkalım artık, orada rahat rahat herkes gelsin, konser gibi olsun. Tamam komşu, hadi çıkalım bakalım ya. Mısırcıyım ben. Mısır satarım. Mısırlarım çok güzeldir benim. Herkes alır çünkü ben çok güzel bakarım mısırıma. Sabah akşam sularım. Alo. Oley be komşu, harika söylüyorsun. Yuhu, yuhu, yuhu. Süpersin komşucuğum benim, canım komşucuğum. İyi ki komşuyuz ya. Komşu komşu komşunun külüne muhtaçtır diye boşa dememişler arkadaşlar. Komşucuğum, hadi gidelim şimdi şehir merkezine. Ben biraz marketten alışveriş yapmam lazım. Hadi gidelim madem. Komşu dur, atı bırakıp geliyorum. Heh, bıraktım, gidelim. Evet hadi gidelim arkadaşlar, hadi gidelim. Ha, sel de gitmiş, yağmur da gitmiş. Hazır bu fırsat, gidelim markete. Şunları satalım. Sonracığıma kendimize bir şey alalım. Bu arada birazcık da gezelim ya. Oo, havada açmış, çok güzel olmuş ya. Harika olmuş. Şu köşedeki markete gideyim de şu mısırları satalım, bir şeyler alalım. Ha, geldik, arabamızı da park edelim şöyle. Şöyle park ettik, harika, tamam. Şimdi inelim, mısırları da bagajdan alayım. Anam düştü. Komşum düşmüş, ben uyanamadım. Arkadaşlar komşu tarlası yanıyormuş. O yüzden eve hızlıca gitmiş. Hemen geri gitmemiz lazım.
Koş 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 koş. Komşunun tarlası yanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar itfaiyeyi çağırın. İtfaiye, itfaiye acil. Ay itfaiye geldi, itfaiye. Sula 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 sula, yangın yanıyor. Sula harikasın. Harikasın sula şuraları, helal helal. Sula su bitti, su bitti, su. Su bitti, bekle ben de getiriyorum. Komşumun evi yanıyordu az da. Ha, komşucum ya ne oldu sana böyle ya? Getirdim getirdim komşucum. Hemen hortumu çekeyim komşucum, bekle bekle. Ya Allah Allah. Ay komşu ıslat şuraları ıslat. Fış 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 fışı fışı. Oh. Valla komşucum son anda suladık senin evine ya. Oh, arkadaşlar. Arkadaşlar ev, ev yanıyor mu? Ev eve de bakalım. Evi de söndürün ateşi. Bunu da söndür. Bunu da bu sönmüyor mu? Oh. Son anda kurtardık ya. Bu ne ya böyle? Ahır yanıyor. Ahır ahır. Ahır yanıyor. Ahır koş koş koş. Ahırı da söndürmemiz lazım. Ahır acil acil. Dini dini dini. Atları kurtar atları. Ahır yanıyor. Ahır. Yanıyor yanıyor yanıyor. Anam. Fışı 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 fışı. Söndürün söndürün söndürün. Sık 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 kapıyı aç kapıyı. Uy. Uy iyi söndürdük ha. İyi söndürdük, orayı da söndürdük. Arkadaşım kurtardık seni. Ha, vallahi tebrikler vallahi. Arkadaşlar dikkat edin, ateşle sakın oynamayın. Evde yangın çıkabilir ona göre ya. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz like atmayı unutmayın ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.